Merhabalar Volkan Bey, nasılsınız?
Günaydın Azra, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Geçen hafta çok yoğundunuz. Biliyoruz ki iki tane fuara gittiniz. Bir tanesi otomobil fuarı, bir tanesi de tekne fuarı. Acaba nasıl geçti? Biraz bize bahseder misiniz?
Güzel soru. Çok yoğun geçti. Gerçekten yani fuarlar içimizden geçti adeta. Sesim kısıldı. Hala sesimi toparlamaya çalışıyorum. O yüzden öncelikle izleyicilerimizden özür diliyorum. Fransa'da özellikle çok güzel fuarın etrafında insanlar gezerlerken bana böyle pastil dağıttılar. Sesiniz gitmiş diye. Hepsine minnettarım. Buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Önce Almanya'daki fuardan başlayayım. İAA adında bir teknoloji fuarı. Aslında teknoloji fuarlarıyla otomobil fuarlarının birleşkesi artık bu. Münih'te hem açık hem de kapalı bir alanda yapılıyor. Türkiye'den çok önemli markalar vardı. Mesela hemen küçük küçük sıralayayım sana. Türkiye'de üretilen Renault Clio'yu gördük. Türkiye'de üretilecek Hyundai'nin B segmenti otomobilini gördük. Yeni geleceği gördük. En önemlisi bence TOGG'u gördük. Almanya'da artık görücüye çıktı, satışa çıktı. 2021 yılında Stuttgart'ta şirketi kurmuşlardı. Artık aradan geçen sürenin sonunda Almanya'da satmaya karar verdi marka. Biz de TOGG Yönetim Kurulu Başkanı Fuat Tosyalı ile görüşme şansına sahip olduk. Gürcan Bey de vardı, Genel Müdürü, TOGG'un CEO'su. Onlarla da görüştük. Çok güzel bir karşılamayla birlikte hakikaten TOGG'un Almanya'daki lansmanına da biz tanıklık etmiş olduk. Almanya'da insanlar da ilgilendiler, alakalandılar. Yine soracak olursanız Almanya'ya göre muhtemelen Türkiye'de daha pahalı olacak. Çünkü bizim vergi yükümüz var. Her zaman bu sorular soruluyor. Bunun yanı sıra GLC bence çok önemliydi. BMW iX3 vardı, bence çok önemli. Mercedes'in müthiş bir konsepti vardı. Dünyayı neredeyse hızlı bir şekilde dönen, bunun yanı sıra yaklaşık 5 dakikada 400 kilometre şarj olabilen geleceğin otomobilleri. Vestel gibi Türkiye'den çıkmış teknoloji markaları vardı biliyorsunuz. TOGG'un da üreticisi, yani TOGG'un multimedya ekranlarını, teknolojilerini üretiyor, şarj istasyonlarını üretiyor. Böyle çok enteresan bir fuardı. Çok yoğun geçti. Ufuk Sandık'la birlikte çok da güzel bir video çektik ama aslında otomobil fuarı sevenler açısından biraz sıkıcı. Yani çünkü böyle az otomobil markası var. Çinliler var. İşte Skoda var. İşte Volkswagen küçük bir köşe yapmış kendine. İşte Audi'yi gördüm. Porsche Cayenne'in bence çok önemli. Şarj edilip, özür diliyorum. Wireless şarj, yani kablosuz şarj sistemini gördük. Yani otomobili böyle bir yere park ettiğiniz zaman altındaki üniteyle bir iRobot gibi şarj olabiliyor. Geleceğin teknolojileri. Yaklaşık 6-7 bin euroymuş bu arada bu teknoloji. Pahalı mı ucuz mu onun yorumlarını da siz yapın. Bu arada kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Çünkü böyle masa başı videolarımızı sayısını arttırmaya da devam edeceğiz.
Yani Almanya'daki fuar Türkiye açısından çok önemliydi. Yeni modeller vardı. Türkiye'ye yeni gelecek modeller vardı. Onun yanı sıra ben Almanya üstüne bir de İskoçya'ya gittim. Audi Q3 gördüm. Kasım ayında Türkiye'de satışa sunulacak. 1.5 litrelik 150 beygirlik versiyonunda satışa sunulacak. Yani çok model var. Çok yenilik var. Oradan devam ediyor olalım.
Peki Cannes nasıl geçti?
Şimdi o kısım birazcık daha yorucu ve eğlenceli. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Fuarda standına uğrayamadığım tüm izleyicilerimden, tüm otomobil tekne markalarından herkesten özür diliyorum. Çünkü gerçekten iki kişi, bir yönetmenim bir ben fuarı gezmeye çalıştık. Yaklaşık 1200 tekne vardı. Bir kişinin bir tekneyi gezebilmesi ortalama 2-3 saat sürüyor. Biz de çekim yapıyoruz. Dolayısıyla hepinizi gezemedim. Üzgünüm. Alınganlık etmemek lazım. Çünkü gerçekten akşama enerjisiz bir şekilde siz zaten beni orada gördünüz. Çok fazla marka vardı. Türk markalar vardı. Buradan başlamak istiyorum. Mesela Sirena 60 Türkiye'nin bence taşıyıcı markası. Çok önemli bir marka. Sirena 60'ı sergiledi. Onu gezdim. Çok da beğendim. İç mekanında ödül de aldı bu sene. İç mekanda tasarım ödülünü Sirena Türkiye'ye getirdi. Bence çok kıymetli. Yine bütün Sirena ekibini gördüm. Çağın Genç Genel Müdürü'ne konuşma şansıma sahip oldum. Bazı modellerde yine 2026 yılına kadar sıranın olduğunu söyledi. Bu memnuniyet verici bir şey. Fabro F33'ü gördüm, Türk marka. Numarine 40 XP'yi gördüm. Markanın tasarımcısı Umberto Tagliavini ile sohbet ettim. Ne kadar bir Numarine aşığı olduğunu bana söyledi. Bunu da bir İtalyan marka Novamarine'in üzerinde söyledi. Novamarine de Doğuş grubu bünyesinde geliyor. 20 metrelik bir botla, evet şaşırmadınız, yanlış duymadınız. 20 metrelik bir botla seyire çıktım. 13 kişiydik ya. İnanamıyorum. Benim hayatta çıktığım en kalabalık seyirlerden biri. Böyle Üsküdar Beşiktaş motoru gibi gezdik. Ve 1300 çarpı 2, 2600 beygirlik tekne gık demedi. Yani 40 knotla sancak alaban da yapıyor. 13 kişi kıpırdamıyoruz, su gelmiyor falan. Çok enteresan. İtalyan marka Breva'yı kendi kendime seyir yaptım. Çok da güzeldi. Botları olan Rip markası iyi işler yapacak. Yaklaşık böyle bir 60 yıllık falan da bir tecrübeleri varmış. Onunla ilgili güzel bir video çektik. Dediğim gibi Numarine hakikaten çok iyi işler yapıyor. 26 XP, 27 XP yaptılar. Bu bilgiyi de küçükten verelim. Ömer Malaz ve ekibi yine orada namını yürüttü. Gerçekten iyi işler yapıyorlar. Bunun yanı sıra yeni tanıştığım ama uzun süredir bildiğim bir markayla bir seyir yaptım. Monday. 1956'dan beri Türkiye'de üretim yapan, neredeyse her boyuta tekne üreten, çok özel bir ahşap işçiliği olan bir marka. Onun 3. jenerasyon patronuyla da bir sohbet ettim. Çok da keyifliydi. Elektrikli bir tekne yapmışlar. Onunla gezdik. Hakikaten elektrikli tekneleri de gezmek açısından ve gelecek açısından çok kıymetliydi.
Polonyalı üretici Sunreef'i gezdim. 100 modeliyle 550 metrekarelik bir alanı olan dev bir katamaran. 15 milyon euro. Yani hani bazen diyorum yani fiyatın ve paranın limiti yok. Azimut tarafında çok sevilen modellerden bir tanesi 82 Fly'ı gezdim. San Lorenzo'da 120 vardı. İnanılmaz, dışarıdan bir baktım mermi gibi gözüküyor. Saymaya devam edeyim. Çok zor bu arada. Unutuyorsam da kusura bakmayın. Sunseeker gezdim. Sunseeker Ocean 82 çok acayip bir tekne. 7 milyon euro fiyatında. Bunun yanı sıra ne gezdim? Artık kafamda kalmamaya başladı. Ha, bayıldığım teknelerden biri Invictus. Çok acayip. T550. Çok enteresan bir tekne. <clears throat> Gerçekten Türkiye açısından önemli bir marka. Pahalı mı? Pahalı ama terzi işi tekne üretiyorlar. Targa 46'yı gezdim. Nordik markalardan bir tanesi. Çok kıymetliydi. Bence çok da güzel. İşçiliği falan inanılmaz. Bunun yanı sıra Doğuş Marine'den Riviera geldi. Avustralyalı markayı Türkiye'ye getirdiler. Bu çok önemli. Aslında Türkiye'de çok bilinen bir marka gibi gözükmese de 6-7 tane de Riviera sahibi varmış. Yakında onlarla da buluşacağız diye düşünüyorum. Çünkü yani Türkiye'de olmayan markayı almak bence büyük iş. Vision F vardı, Türk marka, katamaran. Açıkçası onları gezemedim. Onlar sergilediler. Yine Türkiye'den çok fazla marka vardı. Trio Deniz vardı, Tezmarin vardı, Karina vardı. Hepsi vardı yani yelken tarafı çok kıymetliydi. Trio Deniz'den Yönetim Kurulu Başkanı, Yatet Yönetim Kurulu Başkanı Murat Bekiroğlu ile biraz sohbet etme şansına sahip oldum. Biraz aslında sektörle ilgili olumsuz şeyler söyledi.
Denizcilikte yeni ÖTV düzenlemesi geldi. Peki bu satışları nasıl etkileyecek?
Evet, maalesef geldi. Yani maalesef diyorum, izleyicilerimiz bana kızmasın. Yani ben katılıyorum. Ben hep diyorum ki otomobilde de ÖTV olmamalı. Öncelikle ben böyle harici vergileri, yani dışarıdan vergileri desteklemeyen, bundan çok üzülen bir insanım. Çünkü bu ülkede 15 TL'lik yurt dışı çıkış harici çıktığı zaman da çok öfkelenmiştim. Şu anda 1000 TL olduğu zaman da gerçekten çok öfkeleniyorum, çok kızıyorum. Çünkü biz doğrudan vergiyi alamayıp haricen almaya çalışıyoruz. Bu da bizi gerçekten çok üzüyor. Ha evet, bunun içerisinde şöyle bir şey de var. Kardeşim biz otomobile vergi veriyoruz, tekneciler vermesin mi? Versin. Haklısınız. Ama şöyle bir opsiyon var. Sizin otomobilinizde yabancı bir plakayla gezme şansınız yok. Ama Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin'in yabancı bir tekne bayrağıyla gezme şansı var. Ve siz bu bayrakları hayır kardeşim gezemiyorum diyemiyorsunuz da uluslararası kurallar var. Dolayısıyla bu ne oluyor? Rekabetçiliğimizi elimizden alıyor.
%8'lik bir ÖTV geldi. İnşallah daha artmaz. Çünkü bu bir böyle bir zengin avcılığı kısmına geçti. Ben şuna bir şey demem. Yani teknesi 10 milyon, 20 milyon, 100 milyon euro olan insanlar geziyor. Bunlardan belli vergi alırsınız, almazsınız. O değil. O konu o değil. Ama siz denize çıkan her taşıttan vergi alırsanız denize çıkmayı zorlaştırırsınız. Yani birisi bir bota biniyorsa, birisi ailesiyle hafta sonu balıkçılık yapmak istiyorsa, çocuğunu denize götürmek istiyorsa, benim ailem Göksu Deresi'nde bizi kayıkla götürüyordu. Yani siz de çocuğunuzu götürmek istiyorsunuz. Bundan da artık %8 alınıyorsa bu artık denizciliğimize balta vuran bir şey. Tersini düşünün. Yanımızda Yunanistan denizciliğe %50 teşvik veriyor. Hırvatistan teşvikler veriyor. Biz charter turizmi kaçırdık. Yani charter turistini kaçırdık. Charter turisti ne? Normalde kara turisti 1 veriyorsa deniz turisti 7-8 ödüyor. Yani ülkenizde katma değerli turist geliyor. Siz bunları da kaçırıyorsunuz. Charter'a yatırım yapmak isteyenleri kaçırıyorsunuz. Çünkü Yunanistan, Hırvatistan çok ucuz fiyatlara tekneler veriyor. Yani olayı ticari baktığımız zaman kaybeden biz olacağız. Çünkü Türkiye'de Türk bayraklı tekne neredeyse bir elin parmağı kadar kalacak. Yani daha önce biz bunu denedik. Yani aynı hatayı iki kere yapmak çok da akıllıca olmasa gerek. Ümit ediyorum bu popülist yaklaşımdan kurtulur. Ha şu olabilir diyorum ya. Çok yüksek rakamlı teknelerle ilgili bambaşka bir vergi düzenlemesi getirilir. Çok yüksek teknesi olanlarla ilgili bambaşka düzen. Yani çok zor değil ki. Benim şu anda karşımdaki kişiye gönderdiğim parayı denetleyen bir teknoloji varken bunları görememek biraz çok da sağlıklı gelmiyor bana. Yani insanları denizden uzaklaştırmayın lütfen. Otomobildeki ÖTV'leri de indirin. Yani cep telefondaki ÖTV'leri de indirin. Ya biz cebimizdeki paranın ÖTV olarak harcanmasından hoşlanmıyoruz. Biz gerçekten kaynağından kesilmesini istiyoruz. En azından ben. Dolayısıyla bu da benim sektör adına bir yakarışım, haykırışım olsun. Çünkü YATED Başkanı Murat Bekiroğlu da çok mutsuz. Türkiye'deki denizcilikten binlerce kişi ekmek yiyor, aileler ekmek yiyor. Sadece Sirena 1500 kişi çalıştırıyor. Yani düşünsenize siz rekabet gücünüzü kaybediyorsunuz İtalyanlara, Fransızlara karşı ki Türkiye ortalama %20 daha ucuzdu. Biz bu gücü kaybettik. Daha pahalı olduk. Yani gerek var mı? Bunu göreceğiz. Bunun sonuçlarının hepsini göreceğiz. Belki ben haksız çıkacağım. Yanılıyorsam çok da mutlu olurum. Ama yani ya yanılmıyorsam, ya insanlar işsiz kalacaksa, ya sektör küçülecekse, ya bütün marinalarımız yabancı bayraklı teknelerle dolacaksa bunun da hesabını veriyor olacağız. Dolayısıyla istemeyiz ki Türkiye denizciliğini kaybetsin. Ya mavi vatan var ya, öyle diyoruz, mavi vatan diyoruz. Türk bayraksız mavi vatan mı olur? Türk bayraksız, yelkenlisiz mavi vatan mı olur? Olmaz. O yüzden isteriz ki kararlar ya revize edilsin, ya gözden geçirilsin, ya amatör denizciliğe teşvik, kalanlara başka bir şey uygulansın. Biraz pozitif ayrımcılık olması gerektiğini düşünüyorum. Bu haftalık buradan programı noktalayalım. Gelecek hafta yine karşınızda olacağız. Hem masa başında, hem Ufuk abiyle, hem başka misafirlerle karşınızda olacağız. Siz de soru, yorum ve görüşlerinizi lütfen bize aktarmaya devam edin. Hoşça kalın.